Bunu kapatır mısın? Sık oldu mu? Dökülmesin.
Hı.
Tamam. Diğerini de kapat. Bekle. Gel aşkım. Bekle. Kapat. Dikkat et, yanma.
Tamam.
Şu senin de ekmek. Biraz da ben alayım.
Abi burada ne kadar gideceğiz abi?
Çeşmeleri çek. Çiğ taksi var.
Merhabalar. <laughs> Olsun ya, konuş. Herkese merhabalar, günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kaz Dağları'nda kestane toplamaya geldik hep birlikte. Ben, eşim, kayınvalidem ve eşimin kardeşi. Böyle dördümüz kestane toplayacağız. Geçen pazar günü de gelmiştik ama hiçbir video falan çekmemiştim. Pek de toplayamamıştık açıkçası çünkü kestane yoktu. Yani bizim gittiğimiz yerde. Daha sonra İsa bayağı var falan dedi ama bakalım, ona uyduk geldik. Böyle çok güzel bir havası var. Oksijen zaten size yani anlatamam. O kadar güzel ki yani temiz hava içinizde hissediyorsunuz yani. Bayağı erken çıktık evden. Beş buçuk gibi falan evden çıktık. Hemen buraya geldik. Burada kahvaltımızı yaptık hızlıca. Hemen topladık sofrayı. Şimdi böyle arabayı bir yere park ettik. Kestane toplamaya böyle nerelerde olur kestane ağaçlarının altına doğru yürüyoruz. İnşallah bu sefer toplarız. Bayağı bir <laughs> kova sonra çuval falan getirdik yani. Bakalım. Bakar mısınız şu manzaraya, havaya, çok güzel. Ağaçlar. Tipime bakın. <laughs> Böyle bir çözüm bulduk.
Kayınvalidem önde. Gidiyorlar. En arkada benim. Dikkat et, düşersin anne.
Yere tutmayacaklardı. Derenin bir tarafı akıyor belli değil ya.
Bak bak, dereyi geçmek için ne yapıyorlar?
Atma atma. Geri gel. İçine gir, içine gir, yavaşça bırak.
Oğlum karşıya geçiyorsunuz. Karşıda ağaç yok zaten.
Ha burası ne güzel. Ha burası içine içine içine.
Nerede var kestane?
Buraya gelecek yok. Buradan yok.
Şu an çok duygulandım.
Anne bizim o adamlar minder atmış ya.
Bizim
Orası asıl yer.
yayladaki çaya benzedi burası aynı. Yaylada çayda da böyle şey yapıyorlar. Taşlar falan var. Üstünden atlayıp geçiyorsun karşıya. Erkan, bugünün hayrını sen yaptın.
Ne var orada?
O kadar güzel bir yerdeyim ki ya. Gerçekten cennet yani. Şöyle dereler falan var. Demin şu ileride bir resim çekildik. Çok güzeldi. Renkler falan harika yani. Şuraya bakar mısınız?
Gelme.
Çok güzel. Çok güzel değil mi hayatım ya? Cennet yemin ederim. Renkler harika çıkıyor. Her yerde su. Yapraklar dökülmüş. Kestane toplamaya devam. Göstereyim dur kestanemi sizlere. Biraz böyle topladık. Biraz da yukarıda var. Bu şekilde. Böyle dikenli oluyor kestanenin dışı. Eldivenden bile batıyor yani insanın eline. Şu şekilde. Yani öyle kolay değil toplamak. Şuraya yığayım. Burada bayağı var.
Efendim. Topluyorum buradakilerini hayatım. Tamam. Almıyorum çok ufakları. İçi boşları almıyorum zaten. Bunlar da ona göre ufak ama güzel oluyor yani. Ufaklar daha tatlı oluyor. Uh, elime battı. Ah, elim çok acıdı ama. Umarım bu aşağı gidiyorlar. Bunlar çok küçük. Sağda yukarıda topluyor. Var mı orada çok?
Kim orası?
Hayır, bitmedi. Ufaklar ama içleri dolu aşkım. Güzel yani. Şuranın altında var. Orayı toplamak istiyorum. Girebilirsem oraya çok iyi olur. Şuraya yığıyorum topladıklarımı. Buradan alacağım.
Çok batıyor bu kestanesini ya.
Herkese tekrardan merhabalar. En son kestane topluyorduk. Kaz Dağları'ndaydık arkadaşlar. Eve geldik. Biz üstünden hatta iki gün geçti. Şimdi e, kayınvalidemgildeyiz. Bahçede kestane pişireceğiz. Böyle ateş yaktı İsa ile Erkan. Çok güzel yanıyor şu anda gerçekten. Hele bir de kokusu, o odun kokusunu çok seviyorum. Bu şekilde İsa da kestaneleri çizmeye başladı. Şöyle ateşte pişireceğiz. Işığı mı ayarlıyorsun hayatım? O düşerse oradan kırılır. Şu şekilde. Şöyle şu duvarı da annem ördü bu arada arkadaşlar. Kayınvalidem yani. Ee, salçayı falan yapmak için gayet çok güzel olmuş yani. Şu an ateş bile hiçbir şekilde etrafa falan sıçramıyor. Rüzgarı önlüyor yani. Şu şekilde. Bir de mangal yaparız burada İsa, olur mu? En kısa zamanda.
Olur tabii.
Hı? Olur mu?
Olur tabii. Evet.
Tamam. Kestaneler bayağı çiziyorsun. Çiz bakalım. Kestanenin sadece ben normalde böyle üzerine artı işareti yapıyordum ama İsa'larda gördüm. Sadece şu şekilde kafasını kesiyorlar. Böyle. Ve inanın böyle yapmak daha kolay. Daha kolay çiziliyor hem de yerken de daha kolay oluyor. Ben de artık yöntemimi değiştirdim yani. Bu şekilde yapacağım. Kestane toplama vlogumu da bu şekilde artık bitiriyorum. Böyle ateşli bir <laughs> son oldu. Bu şekilde annemler de şu an ne yapıyor? Bahçeyi de göstereyim, akşam manzaramız. Bunlar da annemin çiçekleri.
Ben onu çiçek koyabilirsin demedim ki.
Videomu da artık burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, kestanenin pişmiş halini de unutmazsam eğer videonun sonuna eklerim. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.